Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Trabzonspor'dan Lile transfer olan ve gösterdiği performansla Arsenal'in transfer listesine giren Yusuf Yazıcı için 60 milyon euroya yakın bir bonservis isteniyor. Türk futbolu ve Trabzonspor adına 6 Ağustos 2019'da önemli bir transfer gerçekleşmişti. Bordo Mavililerin altyapısından yetişen, Lille kulübüne satışı sonrası Karadeniz ekibine bonus artı bonservis bedeli olarak 17.5 milyon euro kazandıran Yusuf Yazıcı, yine kazandıracak. Hem de öyle böyle bir rakam da değil. İngiliz ekibi Arsenal ile anılan milli değer için telaffuz edilen bonservis bedeli 60 milyon euro civarında. Türkiye gazetesinde yer alan habere göre Arsenal, Yazıcı'yı sezon sonunda kadrosuna katmakta kararlı. Yıldız isim 60 milyon euroya satılırsa, Lille kulübü, anlaşma gereği %20'lik payı Trabzonspor'a vermek zorunda. Bu da 12 milyon euroya tekabül ediyor. Hatırlanacağı gibi Yusuf, 16.5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında satılmış, bir sezonda 25 maç oynadığı için 1 milyon avro bonus alınmış ve ayrıca Edgar da bonservisiyle gelmişti. Trabzonspor ise çok iyi giriş yaptığı 2021 yılında bir anda tersine bir görüntü çizmeye başladı. Yeni senenin ilk 50 gününde 10 maçta 9 galibiyet bir beraberlik alan Bordo Mavililer, son 50 günde 9 karşılaşmada 2 yenilgi 5 beraberlikte 16 puan kaybetti. Trabzonspor'un teknik direktör Abdullah Avcı yönetiminde son haftalardaki düşüşü durmuyor. Ligin ilk 8 haftasında aldığı kötü sonuçların ardından göreve getirdiği Abdullah Avcı ile çıkışa geçerek zirve yarışı içine giren Bordo Mavililer, son haftalarda ise adeta başa döndü. Avcı yönetiminde ilk 17 maçta 13 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet alarak 42 puan toplayan Bordo Mavililer, 2.47 puan ortalaması yakaladı. Bu dönemin ardından inişe geçen Karadeniz ekibi, son 9 haftada ise 2 galibiyet, 5 beraberlik, 2 mağlubiyetle 11 puan elde ederek 1.22 puan ortalamasıyla hedefinin uzağında kaldı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.